Yani bir sabah kalktık geldik ki eşim dedi ki çiçeğim yok falan. Bir kameradan bak dedi. Ben de kalktım kameradan baktım. Bir kadın geliyor çiçeği suluyor. Ben de ne güzel ilk başta sevindik dedik ne güzel kadın suluyor falan. Kadın suladıktan sonra da çiçeği alıp götürüyor.
Kökünden mi söküyor?
Aynen kökünden söküp götürüyor. Bu bir defa da değil yani bu birkaç defa da saksıyla birlikte bu şekilde yani bu böyle bir durum yaşadık.
Peki hep aynı kişiler mi yoksa değişik değişik?
Değişik değişik insanlarla karşılaşıyoruz böyle bu şekilde. Bu yani kaç defadır yaşandı bu böyle. İsteseydiler verirdik. Neden vermeyelim ki? Ama yani bu şekilde alıp götürmeleri insan kendince bir kötü olur.
Ama o dağınık da ha bayağı.
Ha, çok kayıp var mı?
Yok hayır. Yok yok.